Merhaba, ben Tunç Şatıroğlu. Piyasalar Yorumuma hoş geldiniz. Videolarıma gösterdiğiniz ilgiler için ve güzel yorumlarınız için teşekkür ederek başlamak istiyorum. Allah razı olsun diyenlerden Allah razı olsun. Ek olarak abone olarak da bana verdiğiniz destekten çok mutlu olduğumu bilmenizi isterim. Çünkü tıkanmıştı kanalımız ama siz yeniden abone olmayı tercih edince o zaman tekrar abone sayısı da artmış oldu. Şu anda Borsa İstanbul'la başlayacağım. Borsa İstanbul'da şu anda yatay bir seyir var. Görüyorsunuz şöyle geldi yukarıdan trend çizgisinden 3 defa denedi. Üçüncüsünde geri geldi. Üçüncüsünde de geri geldi. Yani sakin de görünüyor olsa yükselişlerin satış fırsatı olmaya devam edeceğini ben düşünüyorum. Şimdi genellikle şöyle söylüyorum. Peki faiz inmeyecek mi? İnecek gibi gözüküyor. Faiz inince insanlar borsaya gelmeyecek mi? Şart değil. İnsanlar faiz indi diye borsaya gelmek yerine o faizde duran paralar gayrimenkule gidebilir. Doların çıkacağını düşünüyorsa dolar alabilir. Euro'nun çıkacağını düşünüyorsa euro alabilir. Altının çıkacağını düşünüyorsa altın alabilir. Yani borsaya gelinceye kadar başka alternatifler var. Alternatifsizlik diye bir şey şu anda söz konusu değil. Ne zaman alternatifsizlik olur? O işte o Nebati zamandaki gibi. Dolara gidemez para. Çünkü zaten kur korumalı mevduatla önü kesilmiş doların, değil mi? Altında da çok enteresan bir durumlar yoktu Nebati zamanında. Gayrimenkul fiyatları da anormal çıkmıştı ki ben önce gayrimenkul alın demiştik zaten. Gayrimenkule gitmişti paralar. Onlar da çıkacağı kadar çıkmıştı. Oradaki hikaye de bitmişti. Para borsadan başka gidebilecek bir yeri yoktu. Para borsaya geliyordu. Şu anda öyle olmasını gerektirecek bir durum yok. Halen gayrimenkule gidebilir. Halen altına gidebilir. Halen işte dediğim gibi dövize gidebilir. Birçok şeye gidebilir. Otomobil, araç konusunu ben zaten bilmiyorum. Sormayın diyorum ama her zaman soran birileri çıkar. Yani dolayısıyla borsaya evet gelebilir paralar ama şu anda değil. Bu faiz çok inip de diğer şeyleri, yolları tükettikten sonra para gelebilir. Ya da borsa çok düşebilir bu arada. Evet, yani diğer şeylere de gidebiliriz ama borsa şu anda çok iskontoludur deriz. O zaman gidebilir bu para. Mesela şu anda 260 dolarmış borsa. Şöyle bakalım. Dolar bazında bakıyoruz tabii ki. 260 dolarmış. Şöyle bakıldığında bakın 260 dolar. Şöyle hareketli ortalamaya kadar gelmiş. Bu zaten 260 dolar. Bakın o Nebati zamanında çıkış olmuş olmuş. Geri gelmiş. Kaça gelmiş Nebati zamanında çıkış olup da geri gelmesi? 263 dolar. Ve şu depremden önce, ki ben depremden bir yaklaşık 10 gün önce çıkmıştım. 266 dolar. Şu anda da 260 dolar. Çok bir iskonto yok o zamana göre. Biraz daha böyle iskonto olabilseydi, mesela 200 dolar falan olsaydı o zaman da enteresan olabilirdi ama şu anda bir şey söz konusu değil. Genellikle bana soruluyor, deniyor ki ya kardeşim daha ne kadar ucuzlayacak, ne bekliyorsun işte bilmem ne falan. Yani acı ama böyle, yani demek ki bu ucuzluğu da hak eden bir ekonomi var. Bu hak eden bir borsa var. Bakın şu anki durum işte zaten 1999'daki o yükselişteki durum. Yani 1999'dan bu yana dolar bazında bir şey yok. Endekste bir artış yok. Evet, bu da kötü tabii. Peki gelelim şimdi dolar endeksi dedik. Dolar endeksi güçleniyor dedik. Ticaret şeyleri dedim değil mi size? Rüzgarları dedim. Bunu anlattım. Hatta bu işler daha olmadan önce size, yani Haziran ayında ben söylemiştim. Yani bakın bu şuraya kadar falan gelecek diye 1 Temmuz'da bunu gördük ve ondan sonra yükseliş 98,5'a kadar, sonra bir geri çekilme ama ticaret savaşları ile ilgili belirsizlikler ortadan kalkmaya başlayınca dolar endeksinde yükseliş dedik. Şimdi şu Ichimoku'yu geçmesi gerekiyor. Yani şöyle bir 100 ya da 99, 70, yani 100 olması gerekiyor. Şimdi daha orada değiliz. Ha, bu 100 olduktan sonra bu Ichimoku'yu kırıyor ya. Bakın bu Ichimoku'daki şuradaki son öpücük. Şu son öpücükten sonra the last kiss goodbye bu. Son veda öpücüğünden sonra tekrar geri gelmiş bakın. Burada şimdi bu Ichimoku'yla bir kez daha vedalaşacak burada yüzde ve ondan sonra doların daha güçlendiği bir ortama gireceğiz. Euro'nun daha zayıfladığı bir ortama gireceğiz. Öyle gözüküyor. Dolar güçlendikçe de bunun etkilerinden bahsedeceğim şimdi tekrar. Daha önceden anlattım ama her videomu herkes izlemiyor. Daha önceden izleyenler biliyorlar ama herkes izlemiyor. Ticaret rüzgarlarının nasıl estiğinden herkesin haberi yok. Şimdi ticaret rüzgarları yani Avrupa'dan Amerika'ya doğru esmişti. Şimdi Amerika'dan Avrupa'ya doğru, yani Amerika'dan çıkanlar arkasına alıyor rüzgarı. Amerika arkasına alıyor rüzgarı. Dolar arkasına alıyor. Şimdi o yüzden bakın hareketli ortalamayla da son öpüşmesi burası. 2025 Mart'ı. Ondan sonra zaten Başkan Trump'ın çıkarttığı anormal şeyler vardı. O gümrük vergileri hikayesi. Sonra geri geliyor. Sonra burada bir fake yükseliş ama Ichimoku'nun da altında. Yani bir tuzak. Sonra tekrar geliyor. Bir daha öpücük ve ondan sonra şimdi buradan yukarı doğru hareket başlıyor. Bunun etkisi ne olacak? Şimdi bu olaylar olurken, yani bu Şubat'tan Temmuz'a kadar neler olduğunu bir hatırlayalım. Ona göre analizlerimizi yapalım. Dolar endeksi çok önemli. Tek başına dolar endeksine yatırım yapalım falan diyenler oluyor. Ben pek onları tavsiye etmiyorum. Yani bunu paranın akışını böyle ne tarafa akabileceğini böyle kestirmek için kullanmakta fayda vardır dolar endeksinin. Artık doların euro karşısında ciddi bir şekilde güçlenmeye başlayacağı, euro'nun düşeceği ve bu durumda da belki dolar maliyeti olup euro ile satış yapan şirketlerin bundan negatif etkileneceği ama euro maliyeti olup da dolarla satanların da pozitif etkileneceği bir ortama giriyoruz. Ayrıca şu şeyden de bahsetmiştim. Onu da düzenli takip edenler hatırlayacaktır. Deha yasası. Deha yasası yaptılar Amerika'da. O da işte bu stable coin, kararlı coin, kararlı kripto paralar dediğimiz şeyler. Yani Amerikan dolarına ya da başka bir şeye endekslenmiş karşılığında o Amerikan doları ya da başka bir şey olan, yani mesela altın vesaire olan kripto paralardan bahsediyoruz. Ama buradaki asıl Amerikan doları özelinde oluyor. Bunların da faydası olacağından bahsetmiştim ben. Çünkü siz dolarınız <laughs> var, gidip adama veriyorsunuz. Siz o doları götürüp vadeli bir şeye koyabileceğiniz halde işte ne bileyim bir Eurobond almak, bir faize koymak yerine siz onu götürüp stable coin satana veriyorsunuz. Karşılığında al sana stable coin diyor. O stable coin karşılığında bir faiz kazanılıyor mu? Hiçbir şey. Fakat size onu satan adam o parayı alıyor, götürüp Amerikan hazine bonolarına kısa vadeli yatırım yapıyor. Amerikan hazine bonolarına kısa vadeli yatırım yapınca o zaman kısa vadeli borçlanma faizi düşüyor Amerika'da ve daha çok dolar da talep ediliyor. Tabii bu arada hepsi dolar endeksi için pozitif şeyler. Deha yasası çünkü dahiyane. Çünkü doların rezerv para olma özelliğini daha da güçlendiren bir şey. Dolar talebini arttırıyorsunuz siz bu şekilde. Evet, Deha yasası dedik. Şimdi peki bu durumda Dow Jones yatay. Şu anda yeni açıldı piyasa, yatay. S&P 6400 hedefimiz vardı. Oraya geldik. Bundan sonraki hedefimiz 7300'dü. Şurada 7300 bundan sonraki hedefimiz S&P'de şu şekilde. Nasdaq'ta güzel bir yükseliş var. Nasdaq'ı tercih edin demiştik. Nasdaq 26.695 bundan sonraki hedefimiz. Orası da güzel. Güzel. Şimdi o zaman alıyor muyuz? Şimdi geldik bu 6400 hedefimize. Bugün bir kere üzerinde kapandığını görelim. Ondan sonra parça parça alalım. Değil mi? Çünkü kritik dirence gelmişiz. Bunu aylar öncesinden bu hedefi vermişiz. Buranın kritik bir direnç olduğunu söylemişiz. Buraya gelmişiz. Şimdi buradaki anlaşılmayan kısma biraz şöyle bir ışık tutmak istiyorum. Bundan sonraki mesela 3 ay sonrası için, yani şu anda işte Temmuz sonundayız, yani Ekim sonrası için mesela çok pozitifim borsada. Ama o 3 aylık süreçte, yani Ağustos, Eylül ve Ekim'de volatilitenin yüksek olmasını bekleriz. Yani iniş çıkışlar çok olabilir. Bunun için anlatıyorum. Şimdi aldınız, tutun bir kere. Yani karşımızda artık böyle sakin sular yok. Biraz daha böyle çırpıntılı bir denizle, okyanusla karşılaşacağız. Ve o yüzden de sakin olun. Çünkü bu borsa, Amerikan borsası sabırsız olandan sabırlı olana servet aktaran bir araçtır. Amerikan borsası, Türkiye borsası değil. Böyledir. Siz sabırsız olursanız kötü bir yerde satarsınız. Şurada yükselişler satış fırsatı deyip de satan hedge fonlar gibi. Onlar da girecek. Onlar da ufak ufak girmeye başladılar ama daha da girecekler. Nasdaq'ı onlar götürecekler. Ama dediğim gibi bu önümüzdeki 3 ay boyunca volatilite olacak bu piyasada. O zaman düşüşler alım fırsatı olacak ama şu ana kadar pek bir fırsat vermiyor. O yüzden bütün paranızla girmemelisiniz. Parça parça girmelisiniz. Ne bileyim işte bu hafta girdiniz, 2 hafta sonra bir daha girin falan gibi. Yani bu şekilde ama dediğim gibi sakin olun. Bak, sakin olmak çok önemli. Çünkü fırtınalı denizlere doğru gideceğiz biz. Çünkü o Powell'ın faiz indirimi Eylül'de olacak ama Ekim ayı, yani Ağustos o yüzden karışık. Eylül'de de zaten önemli bir kısmı o şekilde olabilir. Ekim ayında da bu piyasaya satışlar gelebilir. Geliyor yani, bilin. Bilin diye baştan söylüyorum. Yani biz girdik de teneke olduk, kötü olduk falan. Ben bunlardan artık o kadar çok sıkıldım ki.
Çünkü insanlara yardım etmek istiyorsunuz ama bu iş olmuyor hakikaten. Yani bu işleri Warren Buffett zaten zamanda çok yaşamış, diyor ki bazı insanların borsaya yatırım yapmaması lazım. Onlar tahvil bono alsınlar. Ne para koyarsa ne kazanacağını bilsinler. Tamam ya, bazı insanların borsa yatırımcısı olmaması gerekiyor. Kendinizi tanıyın diyoruz. Borsa yatırımcısı olmayın. Çünkü burada sakin olmak ve spekülasyon yapmamak gerekiyor. Spekülasyon yapılabilir. Spekülasyon yapmak isteyen buyursun yapsın ama ne yaptığını bilerek yapsın. Bakın bizim teknik analiz eğitimi var. Spekülasyon yapmak isteyen teknik analizi bilecek, risk yönetimini bilecek. Bizim eğitime de 1 Ağustos'ta zam geliyor. Onu da buradan hatırlatalım. Bunları bilmeden spekülasyon yapıyorsanız para kazanırsınız, sonra çok kaybedersiniz. O zaman yatırımcı olun. Yatırımcı olun diyoruz. Yatırımcı olacaksanız da sakin olacaksınız, bekleyeceksiniz. Bu kadar. Ben buradan alayım, şuradan satayım, kazanayım filan spekülasyona dönerse işte şu hedge fonlar gibi olursunuz. Hedge fonlar gibi. Burada yükselişler satış fırsatı dersiniz. Halbuki biz burada teknik analizde bunun görmüştük ve alın demiştik. Yani şu anda bugünü bir görelim. Yarın tekrar değerlendireceğim ama evet alınabilir dediğim zaman da parça parça alın. Çünkü artık böyle piyasanın biraz çalkantılı bir dönemine geldik biz. Peki Bitcoin'de de ne dedik? Biraz buralarda dolanabilir, oyalanabilir. Şöyle 120 bin geçince alınabilir ya da bir parça alırsınız. Haftada bir yatırım yaparak devam edebilirsiniz. Yani bu geçen hafta alın demiştik. Bu hafta da aldınız, alabilirsiniz. Böylelikle paranızın yarısıyla almış olursunuz. Ondan sonraki önümüzdeki haftada bir daha alırsınız. Sonra diğer haftada alırsınız. Ve böylelikle bir ay içerisinde yükselen trende katılmış olursunuz. Çünkü global likidite destekliyor sizi. Arkanıza aldığınız artık rüzgarı. Dolar endeksi güçlendikçe bu da size yarayacak. Çünkü Bitcoin'ler falan karşında dolarla değerlenir. Yani Euro değer kaybediyor. Ben dolar da kazanıyorum. Dolar da çıkacakmış diye düşünenlerin zaten borsaya gelmesi bekleniyordu. O haberi de sizinle paylaşmıştım, 500 milyar dolar gelebilir diye. Bir kısmı da euro değer kaybediyor. Bitcoin ama dolarla alınıp satılıyor çoğunlukla. Bitcoin'e geçeyim diyecektir diye düşünüyorum. Ethereum'da da söyledik. Dedik ki haftada bir alım yapın. Haftada bir alım yaptınız. Bu dün pazartesi günü de diğer alımı önermiştik. Yani %50'siyle alım yaptınız. Bundan sonra alım yapmak için bekleyin. Bu dediğim şekilde %50'siyle almadıysanız şimdi alın o zaman %25'iyle. 3000 şurada görüldüğü üzere 3800 ilk destek, 3500 diğer destek, 4014 ilk direnç oluyor bu saatten sonra.
Ripple'da da benzer şeyi söylüyorum. Artık 3.15 geldiği için alın ama kademeli alın. Bir kademe alın mesela. Ondan sonra haftayı bekleyin Ripple'da o şekilde. Çünkü sizden yana rüzgar sadece şu hızlı gelişin birazcık böyle dinlenmesi olur. Şöyle biraz gelir şöyle. Ondan sonra tekrar yükselişe geçebilir yani. Olur böyle şeyler. Sakin olun. Peki gümüş. Biz bu gümüşü aldık. Bizi çok bekletti. Ne kadar çok şeyler söylendi. Şimdi bu hedefimizde 38.74'tü, geldi hedefimiz. Peki bundan sonrası için de pozitifiz ve bu şeytanın metali deniyor buna. Bakın şu 12 saatlikte hareketli ortalamaya inmiş. Onun azıcık üstünde azıcık altında devam ediyor. Şeytanın metali. Niye şeytanın metali? Bu böyle böyle duracak şimdi bakın. Biraz bak bayağı da bir aşağılara gelmiş. Bayağı da bir aşağılara gelmiş. Bu şeytanın metali. Böyle böyle duracak. Yarın öbür gün, yarın yani çarşamba veya perşembe, bu buradan öyle bir hareket yapacak ki herkesi şaşırtacak. Peki yukarı mı yapacak, aşağı mı yapacak? İnanın herkes yukarı bekliyorsa aşağı yapacak. Herkes bir şey olmaz diyorsa belki yukarı yapacak. Yani öyle bir şey bu. O yüzden bunda bak böyle yataya sardı bu. Tamam, buralarda alın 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 diye söyledik değil mi bu 36'larda. Sonra tak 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 şu hareketler geldi. O yüzden şimdi burada da bakın benzer bir şekilde şöyle bir tepe, sonra bir daha yukarıda tepe, sonra biraz şöyle aşağıya, şöyle biraz yataylık, sonra bir daha aşağı, bayağı bir aşağılara gelmiş. Belki şimdi gene öyle bir şey yapacak şöyle. Ondan sonra bir tepe, bir daha aşağı vuruyor. Sonra ama vura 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 yukarı doğru gitmiş. Yani mesela bunu ne dedik? Mesela şurada almış olsanız 36'da bugün gayet iyi bir yerdesiniz. Ama bir ara bu geldi 35 bilmem kaça kadar da düştü. Yani almak için iyi bir yer bence gümüş. Altında da şöyle 24 Nisan'da 3330'da satın demiştik. 3318'deyiz. Hala satın dediğimizin altındayız. Biraz böyle toparlanacak gibi görünüyor. Belki şöyle biraz yükselecek. 3350 falan gibi. Ondan sonra ben son bir defa daha aşağı gelebileceğini düşünüyorum. Yani bir daha şu Haziran sonundaki gibi bir şeylerin olabileceğini düşünüyorum. O zaman altında yeni alım önerebilirim. Ama önerdiğim zaman da şöyle bakın. Dolar endeksinde çıkış bekliyoruz. Dolar endeksindeki çıkışı neden bekliyoruz?
Çünkü belirsizlikler ortadan kalkıyor. Belirsizlikler varken ne vardı? Altın yükseliyordu. Şimdi ve altın çok hızlı yükseldiği için de yatayda kaldı. Belirsizlikler de ortadan kalkmamıştı. Altın biraz düşerse, mesela şu 3250'ye falan gelirse o zaman o fiyattan beğenebilirim. Ve o zaman oradan alın diyebilirim. Ama karşısında da dolar endeksi yükselişi var. Yani rüzgarı karşıdan alıyorsunuz. Altının uzun vadeli yükselişine inanıyorum. Bununla ilgili zaten Cuma günü video yaptım. Ama gümüşü daha çok beğeniyorum. Yani ben gümüşü almak istemiyorum. İlla ki altın alacağım. Başka hiçbir şey de almayacağım. Ya TL'de, dolarda duracağım ya da altında duracağım. Başka da bir şey yapmayacağım. Ben sadece bunu dinlemek istiyorum. Başka hiçbir şey dinlemek istemiyorum. Gözüm de görmüyor vesaire diyen çok insan var. Çok takipçim var. Saygı duyuyorum görüşlerinize. Onlar için alın diyeceğim. Ama şimdi değil. Dediğim gibi buralardan biraz yükseliş daha gelebilir ama ondan sonra bu insanları bezdirmek için bir satış daha gelecektir diye düşünüyorum altında. Ya. Yani kenarda duruyoruz, paramızda bekliyoruz ama paramız da eriyor bilmem ne falan diyenler varsa paranız erimiyor. Para piyasası fonundaysanız, işte mevduattaysanız bilmem ne değilseniz paranız erimiyor şu anda. Ama bu doların artışı hızı artarsa, yani bu şu anda baskılandığını biliyoruz. Daha fazla daha az baskılanırsa ya da bu süreç, altının bezdirme süreci bir sonraki faiz indiriminde Eylül'e kadar sürerse o zaman görüşümüzde bir değişiklik yapmamız gerekebilir. Ama şu anda paranız TL'de, faizde durabilir. Dolarda, sadece dolarda duruyorsanız dolarda da durulabilir. Çünkü dolar bazında da düşük şu anda zaten. Ama dediğim gibi yeni alım önermiyoruz. İşte bugünlük de bu kadar.